Evet canlar, asal sayılar başlığındayız ve başlıyoruz. Asal sayı dediğimiz kavram elimizde bir sayı olacak ve bu sayıyı bir ve kendisi dışında başka hiçbir sayı bölemeyecek. Bir ve kendinden başka hiçbir doğal sayıya bölünemeyen sayı diyoruz. Yani birden büyük doğal sayılara biz asal sayılar diyoruz ve canlar en küçük asal sayımız 2'dir ve 2 asal sayılar içerisinde tek çift olan sayıdır. Bunu da unutmayalım. Geri kalan asal sayılarımız her zaman tek sayıdır. Sadece 2 bunların arasında bir istisnadır. En küçük asal sayımız 2'dir. Bunu da unutmayalım. Yani 1 ve yani 2'ye baktığımızda 1 ve kendinden başka sayıya bölünemiyor. Mesela 13'e bakalım. 1 ve 13, yani 1 ve kendisinden başka sayıya bölünemiyor. Biz bu sayılara asal sayılar diyoruz. Aralarında asal sayılar kavramı var. Bu birazcık daha farklı bir kavramdır canlar. Birden başka ortak böleni olmayan sayılara biz aralarında asal sayılar diyoruz. Mesela burada örneklerimiz var. 2 ile 9, 8 ile 15, 1 ile 26. Bu arada not alabilirsiniz. Bir sayısı tüm sayılarla aralarında asaldır canlar. Bunu unutmayalım. Şöyle ki şimdi mesela biz diyelim ki bir sayımız 4 olsun, bir sayımız 9 olsun. Bakın 4 ile 9'un ortak böleni sadece 1'dir. Aralarında asallık sağlanır. Ayrı ayrı baktığımızda 4 de asal değildir, 9 da asal değildir. Yani illa aralarında asallık kavramı olabilmesi için sayıların asal olmasına gerek yoktur. İkisi de asal olmayabilir. Biri asal olabilir, biri asal olmayabilir ya da her ikisi de asal olabilir. Yani kesinlik konuşamıyoruz. Bu da aklınızda bulunsun. A ile B ve X ile Y aralarında asal olmak üzere. Bakın böyle bir oranlama var. Canlar şimdi şöyle şeylerle karşılaşacaksınız. Diyecek ki mesela x eksi y ile 2x artı y aralarında asal olmak üzere diyecek. X eksi y bölü 2x artı y'yi soru oranlamasını size verecek. Diyelim ki 4 bölü 7 verdi diyelim. Bakın oranlama aralarında asal ise 4 ile 7 aralarında asal ya burada. Direkt burada içler dışlar çarpımı yapmayacağız. X eksi y eşittir 4 kabul edeceğiz. 2x artı y de 7 kabul edeceğiz. Direkt böyle kabul edebilirsiniz. Bir sıkıntı olmayacaktır. Fakat diyelim ki şöyle bir durum gerçekleşti. 8 bölü 14 gibi bir oranlama verildiğinde x eksi y 8'dir diyemeyeceğiz. Çünkü onu diyebilmemiz için burada bizim ikisinin arasında asal olması gerekiyordu. Şu an bunların asal olmadığını görüyorsunuz. Çünkü 8 ile 14'ün bir dışında bir de 2 de ortak bölebiliyor. Onun için bunları bir sadeleştireceksiniz. Sadeleştirdikten sonra aralarında asal olacak şekilde ayarlayınca artık eşitliği kullanabilirsiniz.
Asal çarpanlara ayırma kavramımız var. Doğal sayıların asal sayıların çarpımı şeklinde yazabiliyoruz canlar. Şimdi A, B, C birbirinden farklı asal sayılar X, Y, Z'de pozitif tam sayılar olmak üzere. Yani bakın kuvvetlerinden bahsetmişiz. Bir A doğal sayısını biz asal çarpanlarına ayırırken aslında bunu 8. sınıfta da siz yapmıştınız ama tekrardan hatırlatalım. Tabanlarımız kesinlikle asal olmak zorunda. Kuvvetlerde pozitif tam sayı olmak zorunda. A sayısı bu şekilde ayrıldığında asal çarpanlarına ayrılmış şekilde oluyor. Mesela bakın 20 sayısını örnek göstermişiz. Aslında algoritmasını alarak yapıyorduk değil mi bunu? 2'ye bölüyoruz 10, 2'ye bölüyoruz 5, 5'e bölüyoruz 1. İşte biz 20'yi ayırdığımızda 2 üzeri 2 diyoruz, 2 tane olduğu için 2'den çarpı 5 üzeri 1 diyoruz. Bu şekilde ayırabiliyorsunuz. Aynı şekilde 360'ı da düşündüğünüzde 2'ye böldük 180, 2'ye böldük 90, 2'ye böldük 45, 3'e böldük 15, 3'e böldük 5, 5'e böldük 1. Bakın dikkat edecek olursanız 2 üzeri 3 çarpı 3'ün karesi çarpı 5 üzeri 1 şeklinde algoritma biçiminde ayırabiliyoruz.